Merhaba yavrular. Bugünkü dersimizde sığaçlardan bahsedeceğiz. Eski adıyla kondansatör, yeni adıyla sığaç olan bir konu. Şimdi her cismin bir yük depo-, depolayabilme yeteneği vardır. İşte bu yeteneğe biz kapasite ya da sığa diyoruz. Ee, ve yük depolamak için kullandığımız devre elemanını da kondansatör ya da sığaç demiş oluyoruz. Şimdi kondansatörlerin elektrik devrelerinde ya da işte günlük hayatta önümüze birçok yerde çıkmış oluyor. En basit her zaman örnek verilen ne vardır? İşte elektroşok cihazlarında kalbi duran bir hasta için bu levhalar, iki tane levhayı ne yapıyorsunuz? Belirli bir potansiyelde yüklüyorsunuz. E, hastanın vücuduna dokundurduğunuzda artı yüklü ve eksi yüklü e, levhalar arasında vücut iletken görevi görmüş oluyor. Bir işte orada bir elektrik geçiyor, bir şok etkisi yapmış oluyor. Belki kalbin tekrar atmasına yardımcı olmuş oluyor. E, alternatif akım devrelerinde de doğru akım devrelerinde kullandığımız bir devre elemanıdır sığaç. E, zaman ilerledikçe bunların orada ne amaçla kullanılıyor, burada ne amaçla kullanılıyor, bunların hepsini görmüş olacağız. Şimdi benim burada özellikle başlamak istediğim nokta küresel bir kondansatör çizdim. Bundan bahsetmek istiyorum çünkü burası aslında bizim için daha dokuzuncu sınıfta elektrostatikte dokunmayla elektri-, elektriklenmeyi anlatırken işte yarıçapları oranında paylaştırıyorduk yükleri. Neden yarıçapları oranında paylaştırdığını orada söyleyemiyorduk. Şimdi ben burada söylemek istiyorum bunu. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir kere şunu hatırlıyoruz. Bunu da on birinci sınıfta görmüştük. Bir kürenin potansiyeli, elektrik potansiyeli K çarpı Q bölü R'ydi. Şimdi bizim e, buradan şöyle bir içler dışlar çarpımı yapacak olursam ne gelir? V çarpı R eşittir K çarpı Q gelir. Buradan K ile şu V'yi yer değiştirelim. Yani K'yı bu tarafa atıyorum. V'yi de bu tarafa atıyorum. İşte bu V yazamadım. Heh. Bu oranlar bir sabite eşit çocuklar. Bu sabit nedir? Sizin kondansatörünüzün yükleme kapasitesini gösterir. Biz o kapasiteyi C harfiyle gösteriyoruz. Kapasiteyi C harfiyle göstermiş oluyoruz. Tamam mı? Şimdi buradan iki ayrı yorum yapmak istiyorum. Bir tanesi buradan olmuş olacak. Bir tanesi buradan olmuş olacak. Şimdi buradan neyi anlıyorum? Bakın K zaten sabit, Coulomb sabiti. Şimdi burada bir küresel kondansatör ya da küresel bir cismin yük depolayabilme kapasitesi yarıçapıyla orantılı. Bu sabitse direkt yarıçapıyla orantılı. İşte biz bu yüzden iki cismi dokundurduğumuzda yarıçapları oranında paylaştırıyoruz yükü. Çünkü hepsi kendi yarıçapıyla orantılı bir şekilde e, ne yapacak? Yükü paylaşmış olacaklar. Şimdi ne zamana kadar? Aynı zamanda şöyle bir şey var. Yarıçaplar oranında paylaştırdığınızda bu çok önemli bir bilgi. Yarıçaplar oranında paylaştırdığınızda yüklerin potansiyellerini de eşitlemiş oluyorsunuz. Yüklü cisimlerin potansiyellerini de eşitlemiş oluyorsunuz. Yani ben şunu söyleyebilirim burada. Yüklü iki cisim birbirine dokundurulduğunda elektron alışverişinde bulunurlar. Yarıçaplar oranında paylaşırlar ama sonuçta ne olur? Kesinlikle bunların potansiyelleri eşit olur. Yani iki cisim dokunarak elektriklendiğinde kesinlikle ortak olan şey nedir?
potansiyelleridir. Bunu unutmayacağız, tamam mı? Şimdi bunu burada çok kullanmayacağım. Bunu sadece burada açıklama yapmak istedim böyle bir bilgiyi. Bunu geçiyorum, buraya geliyorum. Şimdi bizim burada en çok kullanacağımız formüllerden birine ulaşmış olduk. Bir kondansatörün uçları arasında uyguladığınız potansiyel farkla o kondansatörde depolanan yükün oranı sabittir ve o oran bize o kondansatörün sığacın ne kadar yüklenebileceğini gösterir. Ve bu ifadede şöyle yazalım. C nedir? Şöyle bir başka bir renk seçeyim. C nedir? Sığa, yani kapasite. Bunun birimini farad alıyoruz, tamam mı? Farad. Sonra buradaki V işte kondansatörlerin levhası arasında uyguladığımız da kondansatörün uçları arasında uygulamış olduğumuz potansiyel fark olmuş olacak. Bunun birimi de normal bildiğimiz potansiyel farktan bahsediyorum. Tabii ki birimi volt olmuş olacak. Bu da nedir? Ne kadar yüklendiğini göstermiş olacak. Onun birimi de ne olmuş olacak? Coulomb olmuş olacak. Şimdi burada şöyle bir şey var. İkinci sayfada yazmış mıyım, yazmamışım. Şurada konuşalım. E, farad yerine bazen mikrofarad kullanıyoruz. Mikrofarad. Mikrofarad tabii ki faradın alt katı olduğu için diyorsun ki on üzeri eksi altı farad'a eşittir. Bir tane mikrofarad on üzeri eksi altı tane farad'a eşittir. Bu burada dursun. Bazen lazım olacak. Burada benim asıl söylemek istediğim şey şu. Eğer bunun birimini mikrofarad kullanırsanız bunun biriminde mikrokulomb bulursunuz. Tamam mı? Bunu söylemek istiyorum. Unutmayacağımız formüllerden birincisi bu. Şimdi geçelim bunu. Buraya gelelim. Düzlem kondansatör. Bu bizim işimiz bu bölümde bunun olmuş olacak. Şimdi bir tane, iki tane paralel levhamız var. Yani paralel yük levhalar gibi minik iki tane levha. Bunlar arası T uzaklığı var. Levhaların alanları A eşittir yüzey alanları. Eşit olmayan versiyonu artık yeni müfredatta yok. Eskiden, çok eskiden bu tarz sorular vardı ama artık yok. Ve şurada bir E var. E, bu E levhaların arasına koyduğum yalıtkan ortamın elektrik geçirgenlik katsayısı. E, ne yapıyorsunuz? İşte buraya hava varken genelde çalışıyoruz. Kağıt da koyabilirim. E, ne bileyim aklıma gelmedi şu anda. Yalıtkan herhangi bir madde koyabilirim. Yalıtkan madde koyduğunuzda ne yapmış oluyorsunuz? E, levhaların sığasını yani kapasitesini değiştirmiş oluyorsunuz. Bizim bu şekilde yani iki tane paralel levhayı her seferinde böyle çizmek zordur. Hop bu tarafa geçiyorum. Biz bunu şekillerde nasıl göreceğiz? Böyle görmüş olacağız. Şimdi burada bilmemiz gereken aynı paralel yük levhalar gibi artı yük levhaya bağlı olan levhamız artı, eksiye bağlı olan levhamız eksi yüklenmiş olacak. Burada da bu artı yüklendiyse bu eksi yüklenmiş olacak. Bu sığacın sığasından, kapasitesinden bahsetmek istiyorsam nasıl bulacağım? Diyeceğim ki E çarpı A bölü D ile bulmuş olacağız. Bu da bizim en çok unutmamamız gereken bilgimiz. Şimdi öbür formülle bunu karıştırmayacağız çocuklar. Bu bir kondansatörün fiziksel özelliklerine bağlı. Yani ben bir kondansatör aldığımda ne kadar yüklenebiliyor bilgisini bu belirler. Şuraya gelip de Q eşittir V çarpı C'ye gelip de işte V'si artarsa C'si azalır diyemezsin. İşte yükü artarsa bu artar diyemezsin. Bu kapasite o kondansatörün kendi fiziksel özellikleri. Ben o levhaların arasından hangi maddeye koydum? Ondan sonra levhaların alanı ne yaptım? Uzaklık ne? Bunlara bağlı. Siz bir kondansatörün sığasını değiştirmek istiyorsanız ancak bunları değiştirebilirsiniz. Bunlar yorum sorularında önünüze gelecek, bak unutmayın. Peki bu ne? Bu şu. Bu artarsa bu artar. Bu azalırsa bu azalır. Ama buna müdahale edemezsiniz. Buna müdahale etmek istiyorsanız fiziksel özellikleri değiştireceksiniz. A'nın levhaların alanı olduğunu, E'nin işte ortamın dielektrik, buradaki yalıtkan maddenin elektriksel geçirgenlik katsayısı olduğunu söyledik. D de nedir? Levhalar arasındaki uzaklıktır. Şimdi ben ne yaptım? Bir levhayı e, pile bağladığım zaman bu levha dolmaya başladı. Yükün, levhalarda biriken yükün zamana bağlı grafiği şu şekilde çizecek. Önce hızlı bir doluş, sonra yavaş yavaş doldukça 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 biz yavaşlayacak dolma hızı ve ondan sonra zaten kapasitesi tam olarak dolduğunda artık dolmayı bırakacak. Yük sabitlenmiş olacak. Şimdi burada şöyle bir şey var. Levhanın yükünden bahsediyorsam neyden bahsedeceğim? Hocam bu artı Q yüklendi. Bu eksi Q yüklendi. Bu levhanın yükü iki Q mu? sıfır mı? Çocuklar, birisi artı yüklenir, birisi eksi yüklenir. Levhalar eşit miktarda ve zıt işaretli yüklenir. Levhanın yükü nedir dediğimde Q dersiniz. sıfır demiyoruz. iki Q da demiyoruz. Sadece işaretsiz bir şekilde Q demiş oluyoruz. Tamam. Şimdi gelelim buralara. Bir tane klasik soru artık. Bu eskiden biz bunu çözüyorduk. Kitaplarda yoktu. Şimdi artık her yerde bu sorulardan bol miktarda bu popüler sorusu oldu sığaçların. Eski kaynaklarda bu tarz soru pek yoktu. Şimdi e, popüler olmuş oldu. Bir bakalım. Bizim böyle yıldızlar atarak anlattığımız soru tipiydi bu. E, Şimdi iki tane durum var. Bu çok önemli. Buraya bir yıldız atayım. Bu durum çok önemli. Bakın ikisinin farkı ne? Bir tanesini pil bağlamışım. Bir tanesini yükleyip pilden sökmüşüm. Pil yok, pil var. E farkları ne? Şu. Bu levhalar birbirine bağlı olmadığı için bu levhalar, yani bu kondansatörün levhaları arasında yüklerin gezinme şansı yok. Bu iki tane levha birbirine bağlı değilse eğer buradaki elektronların bu tarafa, buradakilerin bu tarafa bir şey değişmez yani burada. Sizin burada değiştiremeyeceğiniz şey yüktür. Bunu unutmayın. Bu levhada yükü değiştiremezsiniz. Çünkü levhalar birbirine bağlı değil. O halde bu sığacın yükü sabittir. Tekrar söylüyorum. Eğer sığacın levhaları birbirine pille bağlı değilse siz o sığacın yük miktarını değiştiremezsiniz. Çünkü elektronların hareket etmesi için yol yok. Buraya gelelim. Burada da V potansiyel farkı altında bir pil varsa eğer Bu sefer de bu sığacın potansiyel farkını değiştiremezsiniz. Çünkü onu belirleyen şey pil. Pil V potansiyeline sahipse o devrenin e, potansiyel farkını pil belirler. Sizin yaptığınız başka bir hamle buradaki V'yi değiştiremez. Bu ikisi çok önemli. Sabitler önemli. Şimdi gelelim D artarsa. D artarsa ben levhanın e, sığacın fiziksel özelliklerini değiştirmiş oldum. C'yi değiştiriyorum. Bir bakalım nasıl değiştiriyorum. C neydi? E çarpı A bölü D'ydi. D artarsa diyor ben bunu iki D yapayım. Yani D'nin oradaki artma miktarını kafama göre iki D yapıyorum. Şimdi ben bunu iki D yaparsam bunlar değişmediği için C ne yapmış olacak? C bölü ikiye dönüşmüş olacak. Yani C'yi azaltmış olduk. Tamam. Şimdi Q eşittir V çarpı C'ydi. Dedik ki V değişmez. Sabit. Bu devrenin C'si sabit. C'yi yarıya azalttım. C bölü iki yaptım. O halde yükü ne yapmış olurum? Bu da yarıya düşmüş olur. Q bölü iki. Bu da azalmış oldu. Bunu da bulduk. Tamam mı? Şimdi elektrik alan neydi? Hemen elektrik alanı, bu elektrik alanı sormak istemiştim orada. V bölü D'ydi. Ben ne yaptım? V'yi burada değiştiremiyorum çocuklar. V'nin sabit olduğunu söyledik. E, bu uzaklığı iki katına çıkarırsan, bunu iki D yaparsan bu da ne yapmış oldu? Yarıya düşmüş oldu. Yani azalmış oldu. Tamam. Şimdi bu tarafa gelelim. Aynı işlemleri burada yapıyorum. Bakın. Aynı formülü yazıyorum. E çarpı A bölü D diyorum. Ne yapıyormuşuz? Yine D'yi artırıyoruz. Bunu iki D yaptım. Bu C bölü iki oldu. Azaldı. Bunu buraya bir yazalım. Q'muzu yazalım yine. Bakın şimdi. Bu sefer ne dedik? Pil olmadığı için Q sabit. E sen ne yapmış oldun burada? C'yi azaltmış oldun. O zaman levhalar arasındaki potansiyel farkı arttırmış olursun. Hem de ne yapmış olursun? Bunu C bölü iki yaptığın için bunu iki C yapmış olursun. Tamam? Sabit olacak. Gelelim elektrik alana. V bölü D. Bakın. Bunu V bölü iki yaptım. Eee ama bu iki V, bunu V iki, niye bu V bölü iki yapmışım? iki V. Ha. Ne yapmış olduk? V'yi iki katına çıkarmış olduk. iki V. E, uzaklığı da iki katına çıkarmıştım. Şurada kendim iki D olsun dedim. Ben attım bunu. Bu iki katına çıktı. Bu da iki katına çıkarsa elektrik alan ne yapmış oldu? Levhalar arasında değişmemiş oldu. Önemli. Tamam. Son yıllarda kitaplardaki bu sorular bol miktarda var. Aynı soruyu bu sefer E ile ilgili sormak istedim. Çünkü gerçekten bu önemli. Hemen yazıyorum. C eşittir E çarpı A bölü D diyorum. Şimdi ne yapıyorum? E'yi artırıyorum. E'yi artarsam bu zaten artar. Hemen yazdım bunu buraya. Q eşittir V çarpı C'ydi. Diyoruz ki pil var. Pil varsa hemen diyorsun ki hocam bu değişmez. Bu değişmez. Bu değişmezse bu arttıysa yük de artar. Onu da yazdık. Tamam. Elektrik alana bakalım. V bölü D idi. Bunun değişmeyeceğini söylemiştik. E, D'yi de değiştirmedim. O zaman elektrik alanda ne yapar? Değişmez.
Gelelim buraya. Hemen üşenmeden hepsini yazıyorum. Bu sefer yine e, pil olmadığı için değişmeyecek olan şey Q. Onu hemen bir yazalım oraya. E'yi artırırsak C artar. Bu zaten aynısıydı. Q eşittir V çarpı C'de bu sefer değişmeyen şey yük. C'yi arttırdıysanız V'nin ne yapması lazım? Azalması lazım. Elektrik alanı yazıyorum V bölü D diye. D değişmedi. V azaldı. O halde elektrik alanı ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Evet, gelelim bu ortak potansiyele. Ortak potansiyel ne? Şu. Şimdi bizim burada e, ayrı ayrı yüklediğim, işte V bir potansiyel farkı altında yüklediğim C bir kondansatörü var. V bir potansiyeliyle yüklediğimde yükünü ne yapmışım? Q bir yapmışım. O halde Q bir için V bir çarpı C bir diyebilirim. Bunu da V iki potansiyel farkı altında yükledim. C iki sığacının yükü de Q iki olmuş. Onu da Q iki eşittir V iki çarpı C iki diyebilirim. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Bu iki levhayı iki türlü birbirine bağlayabilirim. Bir aynı işaretler birbirine, bir de ters işaretler birbirine. Aynı işaretleri birbirine bağlarsanız ortada bir nötrleşme durumu olmaz. E bu da artı, bu da artı, bu da eksi, bu da eksi. Bunlar toplam yükü bir güzel paylaşırlar. Ne zamana kadar? Ortak potansiyelde buluşuncaya kadar. Bunu konuşmuştuk. Demiştim ki biraz önce size yük alışverişi potansiyeller eşitleninceye kadar devam eder. Burada da siz ortak potansiyeli buluşuncaya kadar yük alışverişi devam edecek ama bir nötrleme durumu olmaz. Diyeceksin ki bunu ta dokuzuncu sınıfta öğrendik. Dokunmayla elektriklenmede ne demiştik? Önceki yükleri paylaş, toplamını paylaştıkları için sonraki yüklerin toplamı da birbirine eşittir. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. Bizim levhamızın önceki yükü, Le, levha diyorum yahu. Sığacımızın önceki yükü, ikinci sığacın önceki yüküyle topladıktan sonra bunların sonraki yüklerin toplamına eşit olacak. Çünkü toplam yükü paylaştıkları için ne demiştik? Yükler korunacak demiştik. Bunun yerine ne yazarım? C bir çarpı V bir. Bunun yerine C iki çarpı V iki yazarım. Sonra C bir artık ortak potansiyele sahip. C iki de ortak potansiyele sahip. Bunu formül olarak düşünmenizi istemiyorum. Burada bilmeniz gereken tek şey aynı işaretler birbirine bağlıysa nötrleme durumu olmaz. Toplam yükü direkt paylaşacaklar, yük korunacak. Tamam. Burada da ters işaretler birbirine bağlıysa o zaman da diyorsun ki yine yük korunur. Ama bu sefer e, yüklerin farkını alacağım. Çünkü zıt işaretler birbirine bağlıysa bir miktar orada yük kaybetmiş olmamız lazım. Son durumda zaten iki levha aynı işaretle yükleninceye kadar, ortak potansiyele ulaşıncaya kadar elektron alışverişi devam edecek. Sonra yüklerini eşitliyorum. Tabii bunun bundan büyük olduğunu kabul ediyorum şu anda. Büyükten, ay şu V bir. Büyükten küçüğü çıkarmam gerekiyor. C iki çarpı V iki diyorum. Son durumda artık potansiyeller ortak potansiyel. Bunu da bu şekilde yazmış olayım. Tamam. Bakın bunu formül olarak ezberlemiyorum. Şimdi bir tane soru yapalım mesela.
Diyor ki K ve L sığaçlar, işte bunu V ile, bunu da beş C V ile yüklemişim. Bu C, bu üç C. Yükledikten sonra üreteçlerden ayırıyorum. Şimdi artıya bağlı olan artı, eksiye bağlı olan eksi olacak şekilde yazdım. Diyor ki aynı işaretleri birbirine bağlıyorum. Yani ben bunları getiriyorum. Şu şekilde artı işaretler birbirine, eksi işaretler birbirine bağlı olacak şekilde birleştiriyorum ve bırakıyorum. Ben bıraktıktan sonra ne olacak? Bunlar ortak potansiyele ulaşıncaya kadar elektron alışverişinde bulunacaklar. Ama ne dedik? Yük korunacak. Aynı işaretler birbirine bağlı olduğu için çıkarma işlemi yok. Doğrudan topluyorum. Hemen Q bir üssü artı sonraki yüklerin toplamına eşit olacak. Yük korunur dedik. Şimdi birincinin yükü önceki yüküne sığası çarpı potansiyeli. İkinciye gel. Sığası çarpı potansiyeli eşittir. Ortak potansiyelde yüklendiklerinde bak sığası C, potansiyel ortak potansiyel. Sığası üç C, sığası, e, potansiyeli ortak potansiyel. Ne yapıyorum? Diyorum ki çocuklar buradan şu C'lerden bir kurtulalım. Bundan gitti. Burası ne olur? Ee, şurası on beş olur. Burası bir ve on altı V eşittir. Şurası bir tane V ortak. üç tane de burada var. dört tane V ortak olur. Buradan ortak potansiyeli çekersek dört V gelmiş olur. Bunu bulduktan sonra yeni yüklerini sorabilir. E yeni yükünü sorarsa üç C çarpı V ortak, V ortak neydi? dört V'ydi. dört V diyebilirsin. E bunun yeni yükünü sorarsa C çarpı dört V diyebilirsin. E biraz önce bunun yükü on altı idi, on beşti. Şimdi on iki kaldı. on iki V C kaldı. Demek ki buradan buraya yük geçişi oldu. Bunların hepsini bu şekilde yorumlayabiliriz. Ortak potansiyeli bulduktan sonra. Gelelim buraya. Kondansatörde depolanan enerji formülü vereceğim. Ee, bununla ilgili zaten formül sorusu çıkar. Ee, bir zaman kay-, ekstra bir soru çözmek istemedim. Şimdi burada dedik ki kondansatöre ne kadar potansiyel fark uygularsanız o kadar yüklenir. Bunu konuşmuştuk. Bu levhanın, grafiğin altında kalan alanda işte bize levhalar depolanan enerjiyi verir. Nasıl bulacağım? Diyeceğim ki üçgen alanı Q çarpı V bölü iki. Buradan ne gelir? bir bölü iki çarpı Q çarpı V gelir. Şimdi burada Q eşittir V çarpı C idi ya. Bak burada Q yerine V çarpı C yazarsan, şunun yerine V çarpı C yazarsan ne gelir? bir bölü iki çarpı C çarpı V'nin karesi gelir. Bu da yeni bir denklem. Ya da işte şuradan V'yi çekip Q bölü C yazarsan şuraya Q bölü C yazarsan Q çarpı Q ne gelir? bir bölü iki çarpı Q'nun karesi bölü C gelir. Bunlar hepsi aslında aynı formül ama benim aklımda kalan nedense genelde şu. Ben genelde bunu kullanmış oluyorum. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.